Köpek fobisi nasıl yenilir? Köpek fobisi köpeklerden aşırı korkan insanların maruz kaldığı bir durumdur. Bu fobi köpeklerde etki, etkileşimde bulunmayı zorlaştırır ve hatta bazı durumlarda imkansız hale getirebilir. Ancak köpek fobisi yenilebilir. Bu videoda köpek fobisi nasıl yenilir hakkında bilgi edinebilirsiniz. bir. Köpekler hakkında bilgi edinin. Köpeklerin davranışları ve doğası hakkında bilgi sahibi olmak fobiyle başa çıkmak için adımdır. Köpeklerin vücut dili, davranışları, ihtiyaçları ve temel eğitimleri hakkında bilgi edinmek köpeklerle daha iyi bir anlayış ve etkileşim sağlar. iki. Güvenli ortam oluşturun. Kendinizi köpeklerden korumak için bir güvenli ortam oluşturun. Örneğin köpeklerle dolu bir parkta yürümek yerine köpeklerin olmadığı bir parkta yürüyebilirsiniz. Bu kendinizi güvende hissetmenize ve yavaş yavaş köpeklerle iletişim kurmaya başlamanıza yardımcı olur. üç. Yavaşça alışın. Köpek fobisini yenmek için yavaş yavaş alışın. Küçük köpeklerle başlayarak başlayabilirsiniz. Kendinizi köpeklerin yanında rahat hissettiğinizde daha büyük köpeklerle etkileşime geçebilirsiniz. dört. Köpek sahipleriyle konuşun. Köpek sahipleriyle konuşmak köpekler hakkında bilgi edinmenin yanı sıra köpeklerle etkileşim kurmak için fırsatlar sağlar. Köpek sahipleri köpeklerin davranışları hakkında bilgi sahibi olduklarından fobinizin üstesinden gelmenize yardımcı olabilirler. beş. Profesyonel yardım alın. Köpek fobisi bazı durumlarda profesyonel yardım gerektirebilir. Bir terapist köpek fobisiyle başa çıkmak için terapi seansları önerir. Terapi fobinin altındaki nedenleri keşfetmenize ve bunlarla başa çıkmanıza yardımcı olabilir. altı. Pozitif düşünün. Olumlu düşünmek köpek fobisiyle başa çıkmanın önemli bir parçasıdır. Kendinize güvenin, başarabileceğinize inanın ve köpeklerle iletişim kurmanın ne kadar güzel olduğunu düşünün. Pozitif düşünceler fobinizi yenmenize ve köpeklerle daha iyi bir bağ kurmanıza yardımcı olur.